Benim tek bir önderim var. Onun nuruyla mülk, meleküt, gayb, şehadet, cennet, cehennem, dünya, kabir, berzah alemi yaratılan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Başka bir önderim yoktur. Ala Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı mevzular var bizim sathi yüzeysel nazarımıza bakmıyor ya da bizim bakış açımıza göre doğruluğu yanlışlığı ölçülmüyor. Kendi bakış açımıza göre baktığımızda hadiselere, olaylara birçok şey bize göre doğru olabilir. Ama dinin geliş amacı, en önemli amacı bana görelerin önünü kapatmak içindir. Ben böyle düşünüyorum. Ben araştırdığım kadar böyle. Vahiy devreye girdikten sonra bütün araştırmalar sukut ediyor, çöp oluyor. Vahiy dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın ifadesi, Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır. Cenab-ı Hakk'ın kelamı işitildikten sonra artık ya o vahye, o Cenab-ı Hakk'ın kelamına itaat edeceğiz ya da nefsi istek ve arzularımıza göre hareket edeceğiz. Tabi nefsi istek ve arzularımız bizim bireyselliğimize bakıyor, milletlere bakıyor, daha böyle geniş sahaların tamamına bakıyor. Bu tür kritik mevzularda bizim için çok kritik bir mevzu konuşacağız bugün. Çok da bildiğimiz gibi değil o mevzu. İnsanların bildiği gibi değil. Bediüzzaman'ın Risale-i Nur'un muhtelif yerlerine serpiştirdiği parçalardan bir ders yapacağız. O dersle ilgili diyor ki otuz sene evvel yazılan Matbu Muhakemat-ı Bediye'de bahsedilen Setti Zülkarneyn ve Yecüc Mecüc ve sair eşrat-ı kıyametten yirmi mesele o muhakematta bir tetime olarak yazılmıştır diyor. Bunlar daha hiçbir vukuat olmadan, hiçbir hadise olmadan bin dokuz yüz dokuz yılında yazılmış mevzular olacak. Bu eserin adı beşinci Şua. Çoğunlukla beşinci Şua üzerinden ders yapacağız. İlginç bir ders olacak. Bu ders bir Müslümanın imanını test etme dersidir. Yani net ve açık imanımızı test edecek Bediüzzaman Hazretleri. Kendi bakış açımıza göre değerlendireceğiz ya da gelenek göreneklerimize göre mi değerlendireceğiz? Ya da bize yanlış aktarılan bilgileri hala doğru kabul edip o bilgilerden vazgeçmeyecek miyiz? Böyle bir ders olacak. Tabii o derste en önemli nokta hakikati anlamayışımızın ve anlayıp da kabul etmeyişimizin en önemli sebeplerinden bir tanesi Bediüzzaman Hazretleri diyor gençlik saikasıyla. Bu gençlik saikası sadece yaşın yirmi otuz olması değil. Nefis her daim gençtir. O nefsi istek ve arzulardan gelen saikayla, o hadsiz elemler ile alude Zehirli bir bala benzeyen ve bugün yeni medeniyet anlayışında zahirde sureten bize bir bal yediriyorlar. Ve bu balı aslında biz hakkı bal diye yiyoruz ve ona göre yaşamaya çalışıyoruz. Hakikat noktasında üstadımız ne diyor? O bal zehirlidir. O zehirli balı fark edebilmek lazım. O fark edebilmek için de en önemli öğreti üstadımızın hemen birinci sözün girişinde söylediği bir ifadedir. Eserin hemen baş bölümlerinde duyguları yönetme biçiminden bahsediyor. Sevecekseniz, nefret edecekseniz, alacaksanız da, verecekseniz de tek bir şart var. İkinci bir şart yok. O şart da Allah'tır. Allah için seveceksin, Allah için buğz edeceksin, Allah için vereceksin, Allah için alacaksın. Bunun dışında bir yan etmen tefekkür edemezsin. İşte iman testi burada devreye giriyor. Hala amalarımızla mı devam edeceğiz ömür yolculuğumuza, yoksa vahiy öğretisine uyup amalarımızı bırakıp vahiye göre mi hareket edeceğiz? Mevzumuz Deccal. Aslında rivayette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan önce bütün peygamberlerin yaka silktiği bir ahir zaman fitnesinden bütün peygamberler, yüz yirmi dört bin peygamber yaka silkiyor. Ve biz o yüz yirmi dört bin peygamberin yaka silkelediği bir çağın tam göbeğinde geldik. Deccal ve Deccalizm zamanında geldik biz. Deccal kavramının kelime anlamı aşırı yalan ve aldatmalarla hakkı batıl, batılı halk olarak gösteren ve kritik kelime münafıkane hakkı batıl ile karıştırıp hakkı örten anlamına geliyor. Buradaki en önemli şifremiz Deccal, İslam Deccalı Süfyan'da münafıklık özelliğidir. Münafık nedir? Müslüman gibi görünür. Belki Müslümandan daha kavi, daha güçlü görünür. Bütün dış özelliklerine baktığında tam bir Müslüman tiplemesi. Zaten münafıklığın temel esası budur. Senden görünür ama seni aldatır. Ve yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Deccal tanımı var. Diyor ki Deccal meçhul bir şerdir. Gayip bir şerdir. Yani buradaki o gayip şer nedir? Herkes İslam Deccalı Süfyan'ın deccalliğini fark edemeyecektir. O farkındalık olmayacaktır. İşte Deccal'ın getirdiği o şer ve onun öğretisinin devamı Deccalizm'dir. Yani o şahısların, o şahsın vefat edip ölüp gitmesinden sonra olay bitmiyor. Ondan sonra izimler başlıyor. Ve alemi İslam'ı mahveden izimlerdir. Bediüzzaman da diyor ki Deccalizm daha şiddetli devam edecek. Ve başlıyor. Ve bu yolculuk nereden başladı? Hatırlarsanız bir derste daha yapmıştık. Bu mevzu Osmanlı'nın son döneminde yavaş yavaş açığa çıkmaya başlıyor.
Osmanlı'nın son döneminde ve Cumhuriyet'te işte o dönemlerde Kurtuluş Savaşı'ndan sonra inanılmaz bugün insanlarca muazzam görünen bir antlaşma imzalandı. Lozan Antlaşması. Bugün belki birçok insana sorsan inanılmaz bir başarı olarak görecekler Lozan Antlaşması'nı. Ama Risale-i Nur'da Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Lord Curzon'un söylediği bir teklif var meclise. Tabi meclis ayaklanıyor. Diyor biz Anadolu ve Mezopotamya topraklarının tamamını işgal ettik. Hayırdır bu topraklarda yaşayan milletlerin, Türklerin istiklaliyetini, özgürlüğünü tanıdınız. Her şey bizim elimizdeydi. Niye bu özgürlüğü tanıyorsunuz? İfade şöyle, manidar sözünü söyledi ve dedi ki Türkiye İslami alakasını ve İslami temsil rolünü kendi eliyle çözer ve atarsa bizimle hulus birliği etmiş olur. Artık candan bir dost olacağız onunla. Bir kardeş olacağız. İnanılmaz bir bağ kuracağız onunla. Ve Hristiyan dünyasının hürmet ve minnetini kazanır. Biz de kendisine dilediğini veririz. Lozan müdahalesinden sonra İngiltere Avam Kamerası'nda Türklerin istiklaliyetini niçin tanıdınız mevzusunda işte asıl bundan sonraki bizimle hulus birliği ettikten sonra ne oluyor? Türkler bir daha eski satvet ve şevketlerine kavuşamayacaklardır. Cumhuriyet tarihini inceleyin. Bugüne kadar bu topraklardaki insanlar o İslami özelliğini gösteremiyor. O İslami temsilciliklerini artık gösteremiyor. Ne Türk'ü, ne Kürd'ü, ne Arap'ı. Yok gösteriyoruz, göstermiyoruz. Etrafımızda bu kadar mazlum insanlar varken hiçbir hareket, hiçbir güç, bir enerji harcaması bizde olmuyor. İşte en yakınımızda Kudüs diye bir hadise oluyor. Tek bir fiilimiz yok. Küçük cüz'i yapılan fiilleri saymıyorum. Ama sebep neymiş? İslamiyetle alakayı kestikten sonra zaten işte böyle tiplemeler açığa çıkmaya başladı. Bak ne aldılar ne verdiler. Zira biz onları maneviyat ve ruh cephelerinden öldürmüş bulunuyoruz. Hem umumi olarak öldürdüler hem de bireysel olarak öldürdüler. Müslüman kitlesine bakın, bizlere bakın. Ahiret inancı bizde olmasına rağmen bütün gücümüzle dünyaya çalışıyoruz. Maneviyatımız, teori olan, potansiyel olan maneviyatımız bizi harekete geçirmiyor. Sebep? Çünkü İslamiyetle bizim ilişkimizi kestiler, kendi kendimize yürümeye çalışıyoruz. Evet, bir Allah var. Kuran bizim kitabımızdır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bizim peygamberimizdir. Beş vakit namazı da kılabilirsek durumu kurtarmaya çalışıyoruz. Yeni Müslüman tiplemesi bu hale geldi. Ama bakın Fatih Sultan Mehmet'e, bakın Selahaddin Eyyubi'ye, bakın Şeyh Said'e, bakın Seyit Rıza'ya. Bunlar öyle Müslüman tiplemeler miydi? Ve başlarındaki ifadelere bak. Şeyh, Seyit, Molla. İşte Müslüman dediğim böyle olur. Üstad ne diyor?
Cesaret nerededir? Cesaret ancak ve ancak imandadır. Başka diğer cesaretlerin tamamı sünni ve yalancı cesaretlerdir. Biz o cesaretimizi yitirdik. Yani biz cesaretimizi yitirmekten kasıt nedir? Biz imani gücümüzü, kuvvetimizi yitirince manevi cesaretimizi de yitirdik. Zaten onların da Lozan'da istediği buydu ve onu aldılar. Zira biz onları maneviyat ve ruh cephelerinden öldürmüş bulunuyoruz. Yani Mustafa Kemal ve İsmet'in verdikleri karar Lozan'da Türk milletini İslamiyet ve din cihetinden öldürmek kararıydı. Artık bunun üzerine her şey apaçık anlaşılıyor değil mi diye mektup bitiyor. Evet, bir toprak verdiler ama maneviyatımızı, ruhumuzu bizden aldılar. Evet, bedenimizi özgür bıraktılar, doğrudur ama ruhumuzu çalıp gittiler. Ve insanı insan yapan onun kalbidir, onun ruhudur. Takas böyle yapıldı. Siz bize ruhunuzu ve kalbinizi, maneviyatınızı vereceksiniz. Biz de size topraklarınızı vereceğiz. İşte her şey bizim bildiğimiz gibi değil, zannettiğimiz gibi değil. Onun için dehşet ayrıntılarda saklıdır. O ayrıntıları kaçırmamak lazım. Müslüman adam kaba bakmaz olaylara, ayrıntılara bakar. O ayrıntılar üzerine hareket eder. Ve mesela çok güzel bir ifade var. Bir tane fani bir adamın söylediği. Türk vatandaşının veya Kürt vatandaşının, yani bugün Anadolu ve Mezopotamya topraklarındaki insan tipinin tanımını yapıyor. Burada yaşayanın. Diyor Türk vatandaşı kimdir? İsviçre Medeni Kanunu'na göre evlenen, İtalyan ceza hukukuna göre, yasasına göre cezalandırılan, Alman ceza usulüne göre yargılanan, Fransa idare hukukuna göre idare edilen ve en sonunda İslam hukukuna göre de defnedilen, gömülen kişidir. Bugün bizim sadece ve sadece kanun defin esnasında yürürlüğe giriyor. İslam kanunu. Ama şeriat nedir? Cenab-ı Hakk'ın kanunlarıdır. İşte Cenab-ı Hakk'ın kanunları bugün kaldırıldı. Niye kaldırıldı? O günkü o anlaşmayla maneviyatımızı ve ruhumuzu bizden çaldılar. Onun için Müslüman adamın rahat olmaması lazım.